Bu paketin hazırlanış süreci daha ziyade toplantı ve gösteri yürüyüşlerinde meydana gelen şiddet olaylarıyla ve özellikle Kobani olayları olarak bildiğimiz 6-7 Ekim 2014 tarihli olaylarla ilişkili. Aslında ondan öncesindeki de devam eden bir takım şiddet olayları, toplumsal olaylar ve bu Kobani olaylarıyla çok sayıda ölüme de sebep olan şiddet olayları bir nevi bu paketin hazırlanmasını tetikledi.
Patlak veren tetikleyicisi oldu diyelim.
Evet, tetikledi. Pakete baktığımızda aslında sadece kamuoyunda tartışılan o 8-10 başlıkla sınırlı değil, tasarı 42 maddeydi, komisyon görüşmeleriyle 132 maddelik son derece kapsamlı bir paket.
Tüm vatandaşları yakından ilgilendiren bir paket aslında.
Evet, tabii ki aslında baktığımızda bu toplumsal olaylar, şiddet olayları, toplantı ve gösteri yürüyüşleri ile ilgili olan kısmı dışında Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın bir parlamenter demokraside olması gerektiği gibi İçişleri Bakanlığı'na bağlanmasını sağlayan, çünkü bunlar kolluk faaliyeti yürütüyor, kamu düzenini sağlamak üzere ve kolluk faaliyetlerinin yürütülmesi konusunda asıl yetkili olan, sorumlu olan İçişleri Bakanlığı olduğu için bir parlamenter demokraside de bu kurumların İçişleri Bakanlığı'na bağlanması gerekliydi.
Ve bu vesileyle İçişleri Bakanlığı'nda da yeni düzenlemeler yapılacak bakanlık içerisinde, öyle değil mi?
Doğru. Şüphesiz İçişleri Bakanlığı'nın teşkilatlanmasında, il ve ilçe jandarma komutanların atanması konusunda, sahil güvenlik komutanlığındaki görevlilerin atanması konusunda ve denetimi konusunda çok sayıda yetki İçişleri Bakanlığı'na devrediliyor. Bir bölüm böyle. Diğer bir bölüm polis amirlerinin atanmasına ilişkin liyakat esaslarının getirildiği, polis amirlerinin kadrolarına ilişkin daha önceden bozulan piramit sisteminin yeniden kurulmasını amaçlayan, polislerin Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı eğitim kurumlarını yeniden yapılandırılmasına ilişkin çok uzun bir bölüm daha var.
Hı hı.
Bir diğer bölümde de aslında çok daha önemli, hepimizin hayatını etkileyecek üçüncü bir bölüm aslında.
Sürekli aklınıza geldikçe tabii çok başlık var.
Bunlar üç bölüm halinde. Üçüncü bölümde hepimizin hayatını etkileyecek, kişi yaşamını kolaylaştıracak, işte adres kayıt, ikametgah, doğum, ölüm, pasaport, nüfus işlemleri gibi çok sayıda alanda ya da veraset belgesi gibi çok sayıda alanda yaşamımızı kolaylaştıracak, bürokratik süreçleri azaltacak ya da tamamen kaldıracak çok sayıda düzenleme getiriliyor.
Nüfus bildirimi, evet. Hatta yanlış hatırlıyorsam düzeltin, çocuğunuza 3 isimden fazla koyamayacaksınız gibi bir madde de vardı herhalde, öyle bir şey hatırlıyorum.
Evet. Evet, onlar da düzeltiliyor. Mesela bir veraset belgesi alabilmek için mahkemeye gitmeniz, Sulh Hukuk Mahkemesi'nden talep etmeniz gerekiyordu ve o süreçler işliyordu. Artık doğrudan nüfus müdürlüğünden bu belgeyi alabileceksiniz.
Defin işlemlerinde yine
Ölüm ve doğum İş durumlarında nüfus müdürlüğüne gitmeden çocuğunuz doğduğu takdirde bunu hastaneden bildirimde bulunabilecek, kimliğini alabileceksiniz. İkametgah belgenizi
Yani işleri daha da, prosedürü daha da kolaylaştıran, kısaltan bir takım düzenlemeler.
tabii şüphesiz. Nüfus kayıt örneğini, ikametgah belgesini doğrudan e-devlet üzerinden, kendiniz internet üzerinden alabileceksiniz. Buna benzer pasaportun, ehliyet belgelerinin emniyet yerine İçişleri Bakanlığı'nın diğer genel müdürlüklerine devredilmesi gibi çok sayıda bürokrasiyi azaltan...
Başlık var. Az önce yetkilerden bahsettiniz işte polis.
Evet.
Mesela valilerin yetkisi de artırılıyor.
Evet.
Valiye doğrudan emir verme, ihtiyaç duyarsa iş makinesi ve çekiciler dahil kamunun tüm imkanlarını kullanma yetkisi, emir verme gibi yetkiler veriliyor.
Hı hı. Doğru. Doğru. Doğru.
Bundan önce zannediyorum çok daha sınırlıydı ki böyle yetkilerle genişletilecek kapsamı.
Sınırlıydı. Evet. Hı hı.
Mevcut düzenlemeye baktığınız zaman yetkinin artırılmasında sizce iç güvenlikte neler değişir?
Evet. Yani şöyle söyleyelim, bu özellikle toplumsal olaylarda ihtiyaç duyulan itfaiye araçlarının bazen belediyeler tarafından verilmemesi ya da ihtiyaç duyulan TOMA gibi araçlar için su imkanlarının sağlanmaması gibi sebeplerle geçmişteki yaşanan tecrübelerden dolayı valilere bu yetki tanındı. Yani valiler artık belediye ve benzeri diğer kamu kurumlarından itfaiye araçlarını, ambulansları, diğer iş makinalarını talep edebilecekler ve bunları alıp toplumsal olaylardaki şiddeti önlemek için, yangın çıkmışsa bunu söndürebilmek için itfaiye araçlarını kullanabilecekler.
Hı hı.
Burada belki yine tartışmalı bu alanlarla ilgili belirtmemiz gereken bir husus, istihbarat amaçlı yapılan dinlemelere yönelik denetim artırılıyor.
Evet.
Yani polis ya da jandarmanın yaptığı dinlemeler üzerinde hem Emniyet Genel Müdürlüğü'nün hem İçişleri Bakanlığı'nın hem de Başbakanlık Teftiş Kurulu'nun denetimi öngörülüyor. Ayrıca da mecliste yeni kurulan İstihbarat ve Güvenlik Komisyonu'nun bu dinlemelerin hukuka aykırı olup olmadığını ya da yasa dışı dinleme olup olmadığını inceleme yetkisine ve denetleme yetkisine kavuşturuluyor.
Evet.
Gene belki söylememiz